İyi günler sevgili izleyiciler. Evet, geldik ayın sonuna. Şimdi iki üç gün sonra hafta sonuna doğru galiba Perşembe günü, evet, de, eski adı Devlet İstatistik, yeni adı Türkiye İstatistik Enstitüsü değil mi? Evet, o rakamları açıklayacak. İşte enflasyon şu kadar. Ondan sonra büyüme rakamları gelecek, işsizlik rakamları gelecek. Tabii bunlara ne kadarına inanacağız bilemiyorum. Yani şimdi enflasyonu açıklayacaklar büyük ihtimalle işte on üç, on dört, on beşe belki belki o da yani insaflı davranırlarsa oraya gidecek. Ee, sonra işsizlik rakamları o doğru çıkmayacak ama en önemlisi büyüme rakamları gelecek. Büyük bir ihtimalle büyüme rakamlarında da oynayacaklar her zamanki gibi. Yani bugüne kadar becerdikleri en güzel işlerden biri. Becerdikleri diyorum ama aslında bir şey de beceremiyorlar. Yani ülkenin aleyhine olduktan sonra bütün bunlar rakamları saklamışsın saklamamışsın ne olacak? İşte koronada sakladın sakladın sonunda ne oldu? İşte biraz paranın ucu gözükünce aman biz ne yapacağız deyip e, rakamları e, çoğalttı. Şimdi ölü sayısını düşürmeye çalışıyorsun. Çünkü neden? Bize sağlar lazım. Yani sağ olanlardan dolayı biz e, Dünya Sağlık Örgütü'nden ya da diğer ülkelerden bir takım yardımlar ya da ucuza ya da bedava aşı alacağız. Yani hep bu cinlik, kurnazlık falan. Şimdi bu rakamlarda da oynayacaklar. Peki ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü ekonominin dibe vurduğunu artık sokaktaki insan bunun farkında. Ha efendim bir takım röportajlar izliyorsunuz, işte bütün bu ağlamaları sızlamalara rağmen A K P'ye gene oy vereceğim diyor, işte ondan, onlar ayrı olaylar ama sonuç olarak görülen olay şudur. Bakın net bir şekilde e, herkes durumun farkında, ekonominin battığını, bundan sonra da kötü gideceğini ve bu iktidarın bu kafayla ve bu kadrolarla, bu bilgisiz e, sadece bir kişiden emir alarak ekonomiyi yöneteceklerini zanneden kadrolarla olmayacağını biliyor. Şimdi bakın e, çok e, açık bir e, durum. E, Merkez Bankası döviz rezervimiz eksiye geçti. Şimdi hatırlayın, yedi sekiz sene önce miydi en şeyi? Tayyip Erdoğan böyle çıkıyordu e, halkın önüne. Efendim biz geldiğimizde işte yirmi beş milyar dolar vardı. Biz ne yaptık? Efendim işte yüz elli milyar şu anda falan. Bu da öyle bir anlatıyordu ki normal sıradan insanlar, yani ekonominin nasıl işlediğini, Merkez Bankası'nın ne demek olduğunu bilmeyen insanlar bunu şöyle algılıyorlardı. Yani biz çalıştık, çabaladık, işte onu sattık, bunu aldık, şunu yaptık, bunu ettik. Sonuçta da yüz yirmi beş milyar dolar para kazandık. Öyle zannediyor. Yani gayet de doğal. Çünkü neden? E, anlatım biçimi o. Öyle anlattığınız zaman ne oluyor? Diyorsunuz ki bu kadar kazandım. Halbuki o değildir. Bakın merkez bankalarındaki bir döviz mevduat sakladığınız hani o e, rezervi dediğiniz paranın büyük bir bölümünün üçte ikisinden fazlası aldığınız dış borca karşılık e, garanti olsun diye koyduğunuz paradır. Yani e, Tayyip Erdoğan'ın böyle bir, bir bağıra bağıra böyle biz yirmi beş milyar dolarla aldık şimdi yüz elli milyar dediğinde doğru mu? Evet doğru ama yirmi beş milyar dolarlık bir rezerv varken Türkiye'nin dış borcu ne kadardı? yüz kırk yüz elli milyar dolardı. Peki yüz elli milyar dolara çıkardık dediğindeki borcunsa beş yüz milyar doların üstü. Yani o yüz elli milyar dolar aslında dış borcun faizleri geldiği zaman ödemek durumunda olduğun parayı garanti olarak koyuyorsun. De, diğer ülkelerin merkez bankaları ve diğer ülkelerin finans kurumları da Merkez Bankası rezervlerine, Merkez Bankası verilerine bakarak ha bu borcumuz, verdiğimiz borcu geri alabileceğiz, taksitlerini alabileceğiz, faizlerini alabileceğiz garantisi. Ama döviz fiyatlarını tutamayıp üstelik de bunu ben beceririm arkadaş, ben istersem düşürürüm, istersem çıkarırım diyen ilkel kafa işte sonuçta başaramayınca ne oldu? Döviz rezervlerini sattılar, sattılar, sattılar. Bu sene satılan para yüz yirmi sekiz milyar dolar. Ve rezerv eksiye geçti ilk defa. Eksi kırk yedi, açın bakın Merkez Bankası verilerine. Şimdi teknik detayına girmek istemiyorum çünkü o beni aşabilir. O kadar fazla bilmiyorum ama ben size bunun kabasını anlattım. Şimdi dün e, Atilla Yeşilada çok sevdiğim, saydığım hem gazeteci dostumuz hem de ekonomiyi çok iyi bilen e, diyor ki yani siz diyor eğer e, e, rakamları doğru düzgün açıklamazsanız, bu güveni vermezseniz kimse dolar bozdurmaz. Ve şeyi işaret ediyor. Hemen önümüzde işte üç gün sonra e, rakamlar açıklanacak. Hem büyüme hem enflasyon rakamları. Buralarda şeffaf olmazsanız gene abuk sabuk, yani biz öyle güçlü iktidarız ki işte ekonomiyi de çok güzel yönetiyoruz, enflasyonu düşürüyoruz falan havasına girmeyip de gerçeği açıklarsanız bilin ki bir süre sonra dolar satmaya vatandaş başlar. Şimdi bakın. Ee, ve bu çağrıyı yapıyor. Yani bunu yapın diyor. Ben Atilla Yeşilada'ya şunu söylemek istiyorum. Boşuna hayal. Yani bu iktidar, bu kafa, bu ilkel zihniyet diyeceğim artık, kusura bakmasınlar. Bu ilkel zihniyet kendini dev aynasında gördüğü ya da artık çaresiz kaldığı için, yani tutar tarafları da kalmadığı için böyle bir şey yapmayacaktır. Yani şimdi benim halkın enflasyonu yüzde otuzlardaysa o otuzu söyleyemez. Çünkü o otuzu söylediği an faizleri de oraya çıkartmak durumunda. Ha efendim onunla beraber döviz fiyatları hızlı bir düşüşe geçer ama o onu kesmeyecek. Çünkü esas dert işte daha önce bir sohbetimde dedim ya, üç günde nasıl beş yüz milyon lira para kazandım diye. Yani hani şey hayali bir şekilde o emme basma tulumba gibi doları yükseldiği zaman yüksek miktarda doları satıyorsun. Devlet gücüyle ama. Şahsi değil, devlet gücü satıyorsun. Sonra düşünce tekrar alıyorsun. Sonra tekrar satıyorsun. Aldılar verdiler içinde bakın üç günde dünyanın Türk lirası bazında dünyanın tabii dolara çevirince o da çok büyük kazanç. Ama ne oluyor? İç piyasayı onunla destekliyorlar ve o zaman vatandaş bir para gördüğü için diyor ki ya aslında durum o kadar kötü diyeceğim, para var bak işte o da aldı, borcunu aldı, o bunu ödedi falan. Ama bakın sektörler çöküyor. Size net söyleyeyim. Yani bunlar hani böyle bir, çok sevdiğim bir şey değil. Çünkü ekonomik olarak batanı çıkanı çok fazla söylemek şöyle rahatsız ediyor beni ve belki pek çok kişi. Böyle bir kara tablo çiziyorsunuz ve herkes bundan karamsar hale geliyor. Ama mesela söyleyeyim.
Yakın dönemde konut piyasası çöküyor, çöktü zaten. Bütün o zorlamalarla bakın pandemiden yararlandılar, ne yaptılar? Dediler ki arkadaş biz koronayla mücadele ediyoruz, al sana ucuz kredi. Ulan ucuz krediden bana ne? Yani daha ucuza ev alıyorsam, daha ucuza araba alıyorsam bu fırsatta biraz parası olan e, fiyatların da düşmesinden faydalanırsa aldı. Ev alanlar için güzel bir durumdu. Ama paranızın olması lazım. Yani vatandaşın lehine dar gelirli, yoksulun, yoksul olan ya da dar gelirli olan faizlerin düşmesiyle bir şey kazanmadı. Çünkü zaten hayatın diğer alanlarında son derece sıkıştığı için oraya ayıracak parası yok. Bu olay, bu düşük faizler ve fiyatların düşmesi yine parası olana, daha doğrusu spekülatörlere yaramış oldu. Onu da söyleyeyim. Ama önümüzdeki dönemde o da olmayacak. Bakın otomobil piyasası şu anda çok iyi gibi. Niye? Herkes bir an evvel elindeki avucundakiyle bir araba alayım. Çünkü sonuçta bu arabalar ev gibi değil. Evi kırk yıl kullanırsınız, elli yıl kullanırsınız ama araba öyle değil. Arabalar özellikle yeni tip arabalar biliyorsunuz işte bu yedek parçası şusu busu falan nedeniyle üç beş yılda e, kendiliğinden zaten hurdaya çıkabiliyor ya da yani çok iyi kullanmanız lazım. İşte onun için hani alalım aman önümüzdeki üç dört yıl rahat edelim diye yine parası olan alıyor. Yoksa hani millet arabaya saldırmış falan da değil. Ama sonuç Türkiye'de ekonominin çok kötü gittiğini artık kabul etmek durumundalar. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bir şey yapıyorlar. E, varlık barışı diyorlar. Şimdi güven, onu anlatmak istiyorum. Onun için güven oluşması lazım. Varlık barışı. Efendim varlık barışı yapıyoruz. Nedir? Yurt dışında neyiniz varsa getirin kardeşim. Bir kuruş vergi almadan bunları hesaba geçirin. Çünkü neden? Yurt dışı diyor bakın. Ya da yurt içi de diyor ama e, esası dışarıdan getirme. Çünkü dışarıdan T L getiremezsiniz. Yani İngiltere'den, Fransa'dan, İsviçre'den, ne bileyim Amerika'dan T L hesabı getiremez. Euro getireceksiniz ya da dolar getireceksiniz. Efendim uzak doğudasınız, Yuan getireceksiniz. Yen getireceksiniz Japonya'dan, ne bileyim işte Rusya'da ise ruble. Ama esası tabii dolar ve Euro. Fakat bakın size bir şey söyleyeceğim. Ee, bu varlık barışı olduğundan beri bu işten esas yararlanan A K P'liler ve belki de bir takım yerlere böyle bir takım yardımlarda bulunan insanlar. Ama ben çok iyi duyduğum için söylüyorum yani. E, yurt dışından buna güvenip de para getirip vergisini de ödeyip ondan sonra paralarını bir türlü alamayan çok sayıda insan var. Çünkü bakın bir madde koymuşlar, e, enteresan. Yani ben bunu savunarak ya da karşı çıkarak söylemiyorum. Varlık barışı zamanında da yapıldı. Ta Özal döneminde başladı. Önce sırdaş hesaplar filan. Tabii onları yapıyorsanız bir gün gün geldiğinde de onların Türkiye'ye gelmesini sağlayacaksınız. Her para kara para değildir. Her para ayıplı para değildir. Her para efendim e, işte ne deniyor? Yasa dışı para değildir. Yani bazen insanlar Türkiye'den umudu kesip ya da Türkiye'den korkup bir takım varlıklarını götürmüş olabilirler. Ama bunu getiriyorsa tekrar amenna diyorum. Ama Bir takım insanların bu şekilde paralarına konulduğu da ortada. Çünkü masaya bir madde koymuşlar. Efendim e, hele bu son dün Tayyip Erdoğan'ı dinledim. Tam uçmuş artık, yani uçmuş dediğim tam açmış kapıları. Yani diyor ki hiç diyor vergi bilmem hiçbir şey olmayacak. Getir paranı geçir hesabına, ben sana sormayacağım. Fakat bir madde ekliyor. Diyor ki bir şikayet halinde, ihbar halinde işte bu paralar incelenir. E, bunu yaptığınız zaman zaten pek çok kişinin parasına da el konma, hemen MASAK devreye giriyor. Zaten o girdiği an bankaya diyorlar ki arkadaş bloke et, hesabı kullan. E şimdi yani bakın vergi dendi, varlık barışı deyip ben dünyadaki her yerdeki paraları getiriyorum dediğinde bile güven veremiyorsa eğer, e sen ekonomiyi kolay kolay düzeltemezsin. Zaten ekonominin kötü olduğu için bunlara sapıyorsun. Bu tür yollara gidiyorsun. Dünyaya çıkıp yüzde sekizle, dokuzla, onla, yüzde onla faizle para arıyorsun. Ondan sonra da e, bunları yaptığın zaman gelmez. Bakın çok e, net bir şey söyleyeyim size. E, e, bir gösterge. Şimdi gidin bankalara, denemesi bedava. Tabii parası olanlara sesleniyorum. <laughs> Yalnız döviz hesabı. <laughs> Yani benim yok olsa ben size deneyeceğim ve söyleyeceğim. Gidin bakalım bankaya. Böyle elli bin, yüz bin dolar üzerine elli bine kadar filan e, ödeniyor diyorlar ama onu da üç günde filan ödüyorlar. Hani bankada döviz hesabınız var. beş milyon dolar. Mesela gidiyorsunuz bana bir milyon dolar ver nakit döviz. Alabiliyor musunuz? Bakın bakalım. Ya da yüz bin doların üzerinde alamıyorsunuz. Bakın eğer bir ülkede sana döviz hesabı aç, Euro hesabı aç, dolar hesabı aç, istersen yuan hesabı aç, yen hesabı aç diyorlar ve parayı almak istediğinizde size onu döviz olarak vermiyorlarsa bu çok ciddi bir güven sorunu yaratır. Efendim bunu başka ülkelerde yapıyor. Beni ilgilendirmiyor. Başka ülkelerde de olabilir. Yani söyleniyor mesela İsviçre, aman İsviçre'deki paranı nakit orada bırakma, çekmek istediğin zaman çekemezsin. Ne yapacaksın? Eğer orada al kiralık kasa tut, paranı oraya koy. Ha, mantığı şöyle var orada. E, çünkü zaten faiz ödemiyorlar. Eksi faize geçti Avrupa'nın pek çok ülkesi. Yani enflasyon o halde olduğu için parayı şey yapmıyorlar. Onlar mevduatı yatırıyorsan diyor ki arkadaş ben senin adına parayı koruyorum. Koruma parası alıyorum diyor. Yani üste para alıyor. Ha, bizim ülkemizde ise biliyorsunuz işte yüzde şu anda on dört on beş faiz e, e, alıyorsunuz falan. Yani diyeceğim sonuçta siz güvenip devlete güvenip döviz hesabı açtırıyorsunuz. Şimdi ve paranızı istediğiniz zaman alamıyorsunuz. Şimdi deniyor ki efendim Türkiye'de e, bu geçiş yaptılar. Yani ben e, aslında fiktif bir döviz bu. Yani ben bankadaki beş yüz bin liramda mesela onu dövize çevir diyorum. E yarın onu döviz olarak ver. Peki ama bir de döviz olarak gelenler var. Mesela şimdi diyorsunuz ki yurt dışından getir paranı. Adam getiriyor mesela iki milyon dolarını getirdi koydu. Ertesi günde ihtiyacı var alacak onu efendim bankada değil de başka bir şeyde nakit ödemek istiyor. Bana elli bin, yüz elli bin dolar ver deyince ver. Diyeceğim sonuçta artık tabii kimse o nakit paralarla falan uğraşmıyor belki ama çünkü her şey banka kaydına girdi. Yani kimse nakit parayla gidip ev, araba falan almıyor. Doğru, haklısınız ama Bu bir göstergedir. Eğer bir devlet verdiği sözü, sen döviz hesabı açtım, Türk lirası hesabı açtım, ben gidip bankaya paramı alamıyorum. E ben beş milyon lira. E efendim beş milyon ne yapacağız? Sana ne? Sonuç. Güven tamamen sarsıldı. Zaten o bakanın biz dövizi istesek çıkarırız, düşürürüz ama yapmıyoruz falan deyip ondan sonra bir gece yarısı çekip gitmesinden sonra zaten güven tamamen indi. İşte onun için Atilla Yeşilada'nın çağrısı bence önemli ama uymayacaklar. Gerçeği açıklasınlar artık. Bütün rakamlarda gerçek. Dünya bunu biliyor. Zaten bildiği için Türkiye'ye bu tür davranışlarda bulunabiliyorlar. Bunu çıkacaksın, açıklayacaksın arkadaş. Diyeceksin ki benim enflasyonum bu, işsizlik oranım bu, büyümem bu. Şimdi koronayla dibe çökmüş ekonomide ondan sonra gelen yaz aylarında üç aylığına lokantalar, A V M'ler, bir takım yerler açıktır falan deyip hesapta ekonomide büyüdük. E böyle büyüme falan olmaz. Kimse kendini kandırmasın. Herkes hazırlıklı olsun. Çok daha ciddi ve kritik bir ekonomik krize doğru gidiyoruz. Çok ciddi bir devalüasyon gelebilir. Bunun arkasında çok ciddi bir resesyon olabilir ki zaten şu anda bakmayın siz. Bir takım biraz parası olanlar işte bu internet üzerinden alışveriş falan yapıyorlar. Bir takım şirketleri bu ayakta tutuyor ama bu da yetmeyecek. Onun için herkes sakin olacak ama artık bu iktidarın bu e, yanlışlarının açık bir şekilde bilinmesi, ortaya konabilmesi ve buna karşı bir çare bulunması gerekiyor diyorum. Evet, hafta içinde nasıl olsa bunlar geliştikçe bunlarda ya da diğer konularda sohbetlerimiz devam edecek. Hoşça kalın şimdilik.